Çok garip bir olay camiyle ilgili. Abartmıyorum, günde 3-5 defa bize cami soruyorlar burada. Çünkü öyle bir yapmışlar ki binaların arasında olduğu için minaresi bile belli olmuyor. İki bina arasında camiyi sıkıştırmışlar. 6,5 senedir buradayım. Öncesi de var. Hala bize burada minare soruyorlar, cami soruyorlar. Günde 3-5 defa kapının önüne çıkıyoruz, camiyi gösteriyoruz. Tarifi kolay oluyor. Caminin dibi diyoruz ama camiyi göremiyor vatandaş. Köşe diyoruz. Keşke bizim dükkanın olduğu yer caminin avlusu olsaydı. Çok hikayeler var. Geçmişte mal sahipleriyle anlaşamamışlar. Keşke anlaşsalardı. Burası Tabakhane, meşhur bir semt. Esnafı da hayırsever. O zaman için 100 bin lira bir para için kalmış. Benim bildiğim 250 istemişler. Cami değerine 150 vermiş. Keşke 250'ye alınsaydı. Esnaf bir şekilde o parayı toplardı. Bugünkü bu durumda ortaya çıkmazdı.
Caminin bir ilginçliği vardır ki apartmanların arasında kalmış olması hasebiyle de burası belki mimari tarzda bir cami gibi adlandırılamayabilir, mescit gibi algılanabilir ama burası büyük bir cami. Tabii sağ tarafında görülen apartman camiden daha sonra yapıldığı için aslında müştemilat olarak camiye bir bahçe ya da müştemilat olarak verilseydi belki çok da güzel bir cami pozisyonunda olurdu. Ama şahsın özel mülkü olduğu için muhtemelen özel mülkünü ikametgah olarak değerlendirdiğini düşünüyorum. Cami de bu aradan Sıkıştı kaldı. Cemaatin sadece ibadet edebilme şeyini, yetisini karşıladı. Aksi takdirde hani cemaatin daha önce gelip de oturabileceği bir bahçesi ya da bir müştemilatı da yok. Avlu yok ama cami dibe doğru doğu batı istikametinde çok geniş.